Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Arka bahçesinde de şöyle narlar, gene buranın olmazsa olmazı mandalina ve zeytin ağacımız. Şimdi burada bir de çok tatlı bir sürprizimiz var. Şu an dinlence molasında. Mehmet abi bunu görürse dayanamaz. Burada olduğunu söyle. Şimdi bu buranın sürekli burada yaşayan hayvan bu.
Your love is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Kalk. <laughs> Gel gel. Gel.
Bundan da var. Şey Allah Allah. Yap sen bunları ya.
Bunlar mezelik mi?
Bunu yiyen 300 sene daha yaşıyor.
Hadi. <laughs> Doğru.
Bu ne?
Şey bu karides ya.
Karides mi bu?
Tabii.
Mama mı? Mama.
Şey için balık için değil mi?
Balık balık yem olarak.
Balıklara yem olarak.
Tabii tabii.
Ay, sen kimsin? Sen kimsin böyle pasaklı? Pasaklı sen kimsin böyle şirine? Burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Burada da balıklarını pişiriyorlar ama mükemmel. Mükemmel bir lezzet. Şimdi pelikanımıza tekrardan gidiyoruz. Pelikanın keyfi bugün yerinde değil. Bakalım onu keyiflendirebilecek miyiz? Şimdi pelikan keyfine göre halkın içine giriyor. Şu an sıcak olduğu için şöyle istirahate çekilmiş ama şimdi Mehmet abimiz gelirse bu belki biraz canlanır, hareketlenir. Çünkü Mehmet abiyle geçen yıldan beri çok güzel bir esprileri var. Aç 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 ağzını. Aç, esnedin mi sen? Pelikan. Pelikan. Ha, ha. Hadi göreyim seni. Sinirlenme ama bana, olur mu? Sinirlenme bana. Bugün sinirleniyor. <laughs> Aman abi dikkat et. Sinirli bugün. Hırçınlaştın. Hırçınlaştın mı? Nasıl abi? Aman yürü git.
O zaman can değil bu ya.
That means you're extra, extra, extraordinary.
Sinirli bugün. Abi, abi çekil. Bu bugün agresif, evet. Bugün agresif.
Çizimleri giymiş.
Şimdi biz Carina'dan çıktık. Bu şekilde bir balıkhaneye geldik. Burada şimdi kendimiz alacağız balıklarımızı. Ve orada bir porsiyonu sadece balık kendimize. Bakalım burada şimdi bize balığın
Evet buradayız. Abi yemeği temizler misin aslında? Yani biz kalabalıkız gerçi.
Extra,
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın oğlum?
Sağ olun. Biz hep buradayız ya.
Ha,
Ailecek buradayız.
ne güzel oldu.
Buyur amca. Evet, 40, 70, 50, 35, 30, 15, 20, 15 kilo.
Ben bu ne balığı, bu ne balığı, bu ne balığı.
Dil balığı, çupra, kaba çupralar bunlar. Kabaridalar, levrekler yanında.
Levrek ne kadar?
Evet, kefalidaları var bir de.
Levrek.
Levrekler de 50. 50 evet.
Diğeri?
Onlar kefaller, tuttuğumuz kefaller, onlar 30.
Ne
Evet, evet. Hangisi?
Sence
O ozan kefal.
Bundan ne diyorsun?
Hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel. Hiçbirini tavsiye şey yapamam sana.
bu ne balığı annem?
Kıyaslayamam yani. Hepsi çok mükemmel yani.
Dil balığı.
Ne kadar mı lan?
Dil balığı.
Bunlar buradan çıkıyor değil mi?
Evet. Hepsi buranın balığı ya. Dışarıdan gelen balık yok çünkü. Biliyorsun. Evet. Ne yapalım şimdi? Ne istiyorsun?
Bunu ne kadar demiştin? Kilo
70 yok. O 70.
Bizim sorduğumuz ne balığı?
3 tanesi 1 kilo geliyor bunun.
Çupra sende ne kadar?
70 lira işte.
Ha 70.
Evet. Bu 70 lira.
Tabii canım onu. Ama şimdi onu öyle mukayese etme. Orada porsiyonunu koyduğu zaman 80 lira.
Abi sen öyle değil o. Sen oraya gittiğin zaman kilosunu sana 140'tan çekti.
Yok, sen içini
Ama porsiyonu mu sordun bilemiyorum. Onu bilmiyorum.
Üretim balığı ver abi. Ben biliyorum. 13 sene çalıştım orada.
Tamam ben biliyorum. Ben de gelip gidiyorum.
Abi bilgin olsun da söylüyorum. Üretim balığı veriyor yani. Şey yap.
Çekebilir Neymiş ya? Bunları siz alanlara mı temizliyorsunuz, restoranlara mı? Kendiniz. Bu hangi balıktı? Kefalin küçüğü. Siz kendinize yapıyorsanız en güzeli budur demek. <laughs> Nasıl?
İçinden geçtiniz ya.
Evet.
Kooperatif yani orada.
Hmm.
Oturuyoruz öyle hafta sonları.
Tuğrul Bey. Bak beyefendi kendisini ayıklıyor. Kendileri yiyecekse bu güzel balıktır.
That means you're extra, extra, extraordinary.
Evet abiciğim. Efendim.
Kefali alayım diyeceğim. Yok yok.
Oh, oh.
Bunlar şimdi pilot.
Tamam, benim damak tadıma da uyan o. Çünkü her balığı yiyemiyorum. Ama o beyefendi ondan...
Kaç tane yapayım abi?
Ayıkladıkları bunlar. Bu da kefal de kefalin küçüğü.
O bir küçük, kefalin bir küçüğü o. 20 lira onun küçüğü.
Ay işte o dedim ayıklıyorsa kendi.
Bu 30, bu 20.
Allah bu deniz balığı değil mi o?
Tamam, şuradan bir kilo alayım ben o zaman.
Ondan bir kilo yapacağım.
Çünkü o kendini ayıklıyorsa demek ki güzel balıktır dedi.
Hepsi güzel mi?
Hepsi tamam. Bundan bir kilo yaparım.
Ben güzeller seçiyorum ben abi.
Ama bana ayıklasın mı?
Kendiniz ayıklarsın.
Siz yaptınız, kendinize yapıyorsunuz. Onun için dedim ondan alayım. Vardır bir bildiği.
Sen ona geldin mi?
Izgara. Peki ızgaraya ne koy? Ya sadece yağlayacak mıyım?
Yağ değil. Zeytinyağı, sarımsak, bir de limon.
Tamam işte.
Böyle sos yapacaksınız kendiniz. Terbiye gibi.
Öyle mi?
Tabii. Sarımsağı böyle
Ben sadece zeytinyağı koyuyorum.
atıyorum ki bir çay bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı limon suyu ama kendiniz böyle sıkın. Hani şey yapmayın.
Aha.
Bir de böyle 3-4 diş sarımsak, tuzla ezin onu. İyice böyle bir karıştırın.
Evet.
Böyle balığı biz kendimiz şöyle yapıyoruz. İçine böyle batırıyoruz, çıkartıyoruz. Izgaraya böyle bir atıyoruz.
Öf demiş.
Ondan çıkan dumanı bir kez böyle içinize bir çekin yani.
Aman Allah'ım.
Gerçekten
Kaşıkla ağır ağır üzerinde pişerken yağlar.
çok hafif ama.
O sosu ağır ağır mı gezdi ama.
Daha sonra da bir de ileride bir daha böyle piştikçe bir daha veriyorsunuz sosu.
Piştikten sonra tabağın içerisine o yağdan döküyor.
En başta böyle daha pişirmeden sosun içine batırıyorsunuz.
Ay. Evet.
Pişerken de böyle yavaş yavaş tekrar veriyorsunuz.
Yavaş yavaş.
Katmer yağlar gibi.
Aynen öyle. Teşekkür ederim. Restoranlar çünkü diyorum Allah'ım restoranda yediğim farklı oluyor. Kendimiz pişiriyoruz farklı oluyor.
Öbür türlü ızgara yaptığınız zaman ızgara kuru düşer.
Kuru düşüyor zaten ve yapışıyor. ızgaraya yapışıyor. Ne yalan diyeyim.
Ama bir sefer böyle yapın yani. Çok güzel oluyor dediğimiz gibi.
Öbür türlü şimdi her iki tarafını batırıyorsun, ızgaraya yatırıyorsun. Sonra kaşıkla ağır ağır böyle yağlıyorsun.
Teşekkür ediyorum.
Çevirdin bir de yine öbür tarafına yağlarsın. Her 3-4 dakikada bir yağlarsın. Kaşıkla ya da fırçayla.
Bazen tabağa aldığımızda dahi o yağdan böyle katıyoruz. O zaman o sos çok güzel oluyor. Ekmek falan banıyoruz yani.
Ay Allah aşkına şu an felaket açım.
Gerçekten. Yemin ederim.
Bakın lütfen lütfen. Ama o balık da ağlatmıyoruz değil mi sonrasında?
Tabii.
Helvasını yiyor muyuz?
<laughs> Tabii.
<laughs>
Tabii üzerine helva ister.
Helva ister ama değil mi?
Sade bir helva.
<laughs> Çünkü günah. Onu yalnız başına olmaz. Ay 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 var ya süpersiniz vallahi. Aldık mı? Şimdi beyefendi ben bu balıkları dondurucuya koymak istesem nasıl bir uygulama yapacağım?
İlk önce poşete katıyorsun, sonra poşetin üzerine bez sarıyorsun, tekrar poşete katıp buzluğa
Bezi serme sebebim ne?
balığı yakmasın diye.
Buz dondurucuda balığı yakmasın diye.
Dondur. Yani soğuk balığı yakar yani. Böyle kılçığı çıkıyor.
İnce bir tülbent olabilir değil mi?
Olmaz şöyle güzel bir bez.
Kalın bir bez. Teşekkür.
Hani soğuğu içeri vurmasın.
Soğu içeri vurmasın diye. Doğru diyorsunuz. Ha.
Bak öyle deneyin, bir de öbür türlü deneyin. Bir ay sonra çıkarın aynı balığı, yeni tutmuş gibi çıkar o.
Doğru, ben onu denedim ve sevmemiştim. Doğru, haklısınız. Demek ki oradan kaynaklı ama beze sermedim tabii. Direkt
Bak beze sarınca bir ay sonra çıkarın, yeni tutmuş gibi balık aynı durur öyle. Gözler dahi bozulmaz balığın.
gözler dahi bozulmaz. Teşekkür ediyorum verdiğim bilgilere. Çok sağ olun.
Hani biz burada şey ettik ya bundan.
Tabii işin sırrı sizde. Siz ne deseniz odur doğru olan. Teşekkür ediyorum tekrardan. Şimdi bunlar balık avcıları mı?
Temizleme yapıyoruz. Ücret karşılığında abi. Evet, 10 lira. Amcacığım sağ ol. Abi iyi günler. İnşallah. Bugün abi hepsi
Gel biz deniz gel çek şurada. Gel.
Martıların yanına dur.
Martılar da çek bizi gel. Denizi görsün bile. Paris'tekiler. <laughs> Kafal, kafal.
Kefal, kefal.
Ne aldınız?
Kefal, kefal.
Kafal, kafal. Vallahi billahi.
Ama sırrı bende.
Sırrı Mehmet'e de söylüyor.
Pişirme sırrı bende.
İnşallah o da ha yaparız yaparız. Allah izin verse.
Bugün gene bir ocak mangal keyfi ister.
Yaparız ya bu.
Yanına da bir helva lazımmış ama abicim.
Helva var var hepsi var.
Balığı helvasız olmazmış.
Var helva da var hepsi var da inşallah.
Herkesin birer ikişer kilo balık var.
<laughs>
Güzel. Havaya baksana. O çalışıyor bu çocuk işte bu.
Mis gibi ya. Şey, tatlı bir kokusu var
Emin o değil. Ben biliyorum ben seni bilmiyorum. Ha? İzmir'e gideceğiz İzmir'e. Öbürü olup gitmiş onun İzmir.
buranın.
Bu da o çalışıyor buraya gelmiş. Çocuk genç bunlar. Tabii şimdi bunu adadan alsan da 100 dakika.
Bak o şeylere konan martıları alabiliyor musun? Bak direklere konmuş.
Anlam canım.
Evet, görüyorum onları.
Ha orası Yunanistan mı acaba? Yok. Türkiye buraya.
Türkiye değil mi? Değil.
Buradan tutuyorlar bunları ha şu.
Şimdi bak o
Çevirmişler etrafı deniz balığı bunlar.
Şimdi abicim
yumurtlama
İşte buraya geliyor.
bu direkler
zamanı açıyorlar ağları, balıklar giriyor.
Ben hususi onun için geldim buraya yani.
Ondan sonra kapatıyorlar.
Oraya gidecektim ben.
Yavrularını yapıyor, yumurtaları bırakıyor.
Balık almaya geldim. Bu balık.
Onlar besleniyor, büyüyor.
Nereden alacaksın hadi yok bu balık.
bu direkler üretim yeri. Şeyi takıyorlar fileleri, orada üretime geçiyor balıklar.
Deniz balığı geçiyor buraya, burada büyüyor.
Yavruluyorlar, evet.
Bunun ya 30 lira balık mı var ya? 20 lira. Sen de. O bilmeden kefaller bile. Öbürü 70 lira olan neydi?
Sen şey yapıyorsun.
70 lira olan o çupra mı neydi o 70 lira? O daha pahalı. 70 lira olan neydi o şey?
Bak çupra.
Çupra 70 lira mı?
Ama ha, bunun kilosu 70 lira. İki tanesi hatta iki buçuğu şey geliyor. 1 kilo geliyor.